Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz ne demiştik? Troll yapacağız demiştik.
Troll videosu.
Ve troll videosu geldi. İzleyin ve görün.
Da.
Ben artık kendi kontrollerimle, kendi telefonumla oynuyorum. Artık izleyeceksiniz ve göreceksiniz.
<laughs>
Şimdi nasıl bir troll olacak?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar aynı takımda değiliz.
Şimdi o benim arkadaşımı öldürecek. Ben onun arkadaşını öldüreceğim. Birbirimizi kesinlikle öldürmeyeceğiz.
Kanka. Kanka.
77, 77. 77 yap bunu, 77.
Oha.
77 yap.
Koru beni.
Ben sıktım. <laughs> Şaka yaptım, şaka, ben sıktım. Bilerek sıktım. Arkadaşlar ben onun arkadaşı... O benim.
He pardon.
Neyse sıkmadım. Arkadaşlar ben onun arkadaşını baydım. Baydıktan sonra hareketi göstereceğim ne yapacağımı.
Ben de senin takım arkadaşını baydım.
He şimdi getir ortaya. Dur sen burada bekle, ben getiririm.
Tamam. Umut kanka. Şu ne ya?
Ne?
Baksana çok hızlı dönüyor.
Beni kaldıracağımı zannetti benim takım arkadaşım, yanıma geldi. Ama kaldırmayacağım. Lan adam inmiş. Görmedim.
Neyse neyse böyle iyi.
56 saniye sen getir. 56 saniyelerini alamıyorum ben. Çıktı mı seninki?
Çıktı.
Çıkmış. Gene de yapacağız ama. Arkadaşlar 1.
Seninkisi çıktı mı?
Evet. Hayır. 1, 2, 3.
Ay.
Bu biziz işte. Arkadaşlar şunu da ben yapacağım. Gel Kaan, takip et beni.
Ben Umut'u aldırttım ona. Ben aldırtmasaydım. Bitir.
Tamam ben kurtarıyorum.
<laughs> Tam kurtarırken bırak.
Kurtarıyorum ben. Öyle yapacağım zaten.
Hoppala.
Hayır vurma vurma, dur vurma. Vurma. Dur kalksın bir, kalksın, bir şey yapamaz. Gerçek troll budur arkadaşlar.
Umut.
Arkadaşlar gerçek troll budur. <laughs> Arkadaşlar gerçek troll. Aa kaldır beni. Gerçek troll bu değilmiş. Tamam gel. İzle arkadaşlar, izleyin görün.
Gerçek trolü izleyip ve görün.
Kılıç atıyorum bir de. Ya.
Arkadaşlar herkese bay bay. Bay bay. Bilerek olur. Tamam arkadaşlar, şakasına bir troll yaptık. Artık çıkıyoruz bundan.
Çık.
Çünkü onun takım arkadaşı çıktı. Bu arada özür dilerim yani şaka yaptım.
Okey.
Arkadaşlar şimdi gerçek troll gelsin mi?
Gelsin. Aa dur.
Çıkmazlarsa geliyor.
Şeyimi değiştirmeyi unuttum.
Bir şey olmaz, tamam. Sıkıntı yok.
Sen make page to the boy.
Şimdi turşulayacağız onları.
<laughs> Bence benim gibi yap. Böyle daha da rahat oluyor.
Yok ben öyle oynayamam. İnşallah birbirimizle olmayız.
İnşallah.
Arkadaşlar bu arada çok öldürelim mi?
Birbirimiz olduk. Çık. Tamam hadi.
<laughs> Bir
Arkadaşlar durun biz şu maçı bir alalım biz. HS'si var. İki tane hem de.
camdakinin mi?
Hı hı.
Ben de bir tane attım. 3 tane.
Diğeri AFK herhalde.
Yok geç giriyor olabilir. Bak geç giriyor.
Ben oraya molotof atacağım.
Evet içeride adam.
Ya nasıl oraya düşmedi? Kaldırıyor kaldırıyor.
Yok kaldırsa sıkıntı yok, alırız biz onu. Gene baymışız. Adam basıyor.
<laughs> Oğlum bu arada da cam mı basılır? Eyvah geldi. Gel.
Gel gel. Gel. Ananı satayım beni baydın.
Lan.
Çık çık can.
Gel lan.
Arkaladı ya. Dur alacağız arkadaşlar, sıkıntı yok.
Gelin lan.
Sıkıntı yok arkadaşlar, alacağız.
Ya şeyden gördü.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, alacağız. Alacağız alacağız.
Şeyden gördü.
Alacağız alacağız.
6x tak. Tamam gel.
Arkadaşlar kafa göstermiyor.
Sen bayağı bir.
Arkadaşlar yoruma yazın spreyin.
Ya aga bunlar bir çıkartıyorlar bir sokuyorlar.
Ve yedim ben. Kılıçla.
HS'si var camdakinin.
Baygın.
Oo. Ya.
Arkadaşlar yanlış anlamayın, oynamayı bilmiyorlar. Sen baygın mısın?
Hı hı.
Tamam ya, bitiririm ben onu. Bir tanesini bitireyim. Kalktın mı?
Yok, ben de olmadım.
Tamam dur, şunu da bitireceğim.
Aa kanka.
Hı.
Şimdi ikisini de öldürmen lazım. Bomba çek.
Yanıyoruz Fuat abi.
Aynı anda atladılar lan. Tamam dur.
Kanka alacağız alacağız.
Tamam.
Alacağız.
Sıkıntı yok.
Alacağız alacağız.
Sıkıntı yok. Gelin lan çıkar.
Sen al.
Çıkarsanız o güzel kafalarınızı.
Ben bir ikinci kapı.
Dur dur, ben oraya bomba çekmez miyim lan?
Çeker misin? Çekersin.
Çekerim.
Ben ikisine de var ya ağır vurdum ha.
Ben bombacı Ahmet'im.
Sıkın.
Bir tanesini baydım. İkincisi kaçıyor.
Kaçtı arkaya. Aa bitirdin. Bitirdin sen onu. Bitirdin, hızlı ol. Buradaki ölmesin, hızlı ol. Çık yukarı. Ya gel. Beni bitirse şu an çok iyi olacak. Aldı.
Doğdun değil mi?
Evet.
Geliyor o diye.
Ben
Kanka aldı beni. Canı bir şu anlık onun. Al beni al, alsan beni bir. Molotof çekti. Neyse o buraya gelmez.
gelmez o.
Bak şimdi bir. Dur dur. Bekle gelsin.
Nasıl ya? Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Sakin olun yani.
Kanka senin kaç kilin var?
4, pardon 3.
Yeniyorlar. Yeniyorlar kanka.
Senin?
2. Neyse alıyoruz mu?
Alıyoruz da.
Bunlar
Bizde bir sıkıntı yok yani.
şöyle bir.
Bir şey sesi var. Bitirdi beni. Görüyor musun ya? Nasıl ninjayım? Ninjayım ninja. Şuna bir molotof çek.
Ya oha, bu King Kırım hile gibi.
Olamadı çekti.
King Kırım hile gibi. Kanka tamam dur, ben başlıyorum.
Ben de başlıyorum bu arada. Mermi bitti. Adam olacaklar. Mermi bitti, gene öldü öldü. Ben başlamadım ki.
Bomba çekeceğim. Bomba. Hadi bakayım gel gel.
Ben de çekiyorum.
Patlamadı o bombaya.
Molotof geliyor.
Molotof atana bir iki attım. Molotof atanı öldürdüm.
Al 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 al. Al. Bitir onu. Neredesin?
Buradayım da.
Zıpla zıpla. Tırmanma. Onu bitir. Ben doğacağım.
Ya nasıl?
Kanka kaç kaç ya? Kaç yaş? Kaç leş?
2.
5. Kanka iki kişi daha öldürmemiz lazım. Bize niye böyle oldu?
HS'si var duvar arkasındaki.
Kanka
Ne?
ağzıma soktum ya.
Ben mi? Pardon. Gel bakayım.
Tamam yedi o. Bitti o bitti. Bitti o.
Diğerini alırız. Diğeri kolay zaten.
Tamam.
Tam eşitiz. Ben o ya tam oraya yandı yandı. Of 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 of. Kötü oldu. Helal.
Öldüm. Beni bitirmesin ya.
Kaldıracak o seni. Gel ben de seni kaldıracağım.
Ortada kaldırma şunu.
O bizden daha hızlı kaldıracak. O yüzden direkt gelecekler.
Kaldırmış bile. Al onu al. Al onu. Zıpla bakayım. Zıpla bakayım. <laughs> Silah bırak.
Lan! O geçebiliyor muydu içinden?
Sen de geçirdin içinden bir kere.
Pardon. Pardon.
Kaç kaç. Kanka iki fark açmışlar.
Ben de onlara bomba çekeceğim lan.
Ben de çekiyorum. Hadi ben de bombacı mülayim olacağım.
Nasıl ölmedi? Ya Umut, Umut. Hadi.
Baygın mıydı öbürkü?
Aha.
Bilmiyordum.
Ben baymıştım onu.
Ben korkutacağım siz körde. Sesle bana. Aa kaç?
Bize de attılar, bize de attılar.
Tamam ben yanmıyorum.
Ben yanıyorum.
Yollayacak bana o. Tamam ben yemedim hiç. Balkondakini yedirdim.
Ben de şu diğer duvar arkasındakine HS attım. Bak şu balkondaki de bana sıkıyor.
Balkondaki bomba var mı? Sis filan.
Sisim var.
Of iki sesi var.
Camdakinin.
Evet.
Ya havada neden oluyor ki?
Gel gel duvar arkası.
Ölme. Ölme ha.
Nasıl? Duvar arkası attı bu arada. Kanka duvar arkası attı ya.
Baydım.
Alırsın onu.
Tamam.
Umut kanka senin odan var mı?
Bu odası var. Öbürki de var da boşuna açmayayım.
Ya. Kanka bu bize bu bomba çekti sana.
Adam ölecek ya.
Helal.
O neden daldım biliyor musun? Sis bombasını bırakması uzun olur. Fark? Fark? Kaç leş? 9 benim.
4.
Tamam biz yeniyoruz.
Oo, oo. Of of of.
Tamam ben kaçtım.
Ben de kaçtım. Bir can oradan baydım. King Kırmızı baydım.
Uç.
Diğerini de öldürdüm.
Helalsin. Dur. Kanka kılıçla dur. Buraya bomba attıklarında direkt arkaya uçacağım. Bomba harcanmış olacak.
Ya. Ya eğitmedi mi?
Uç.
<laughs>
Beni kes. Bak gördün mü?
Ona baya <laughs> kendisine attı.
<laughs> Allah.
Allahu Ekber.
Ha bana gelmedi.
Sesi var.
<laughs> Helalsin.
Oy. Gördün mü öldürüşü?
Ben iğne basıyorum kendime, enerji basacağım.
Dön de. Umut iğnem burada kaldı.
Al beni, al beni, al beni.
İğnem burada kaldı.
Nerede kaldı? Al beni, al beni.
Gel lan.
Al beni, o vurdu beni. Beni al. Evet, pardon özür dilerim gelmiş.
Sıkmadı ya.
Kaç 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 leş, kaç leş?
Sıkmadı.
9.
6. Alay 7. Biz alıyoruz.
10, 15. Tamam, 10.
Hayır hayır hayır. Neyse benim artık bombam var. Çok mutluyum.
Aa benim de var. Benim de var.
<laughs>
Dur ben geliyorum. Yanına beraber atarız dur.
Ben çektim valla. Gel la. Gel la.
Oğlum gerçek.
Ya bak bot. Botsu.
Al beni, al beni, al beni. Al beni, al beni, al beni, al beni. Al beni, al beni, al beni.
Tamam geldi.
Of ya. Onu almak biraz zor. Kanka odam varsa biz bunları bir VS'ye çağıralım mı? Konumuz farklı olur da biz bunları bir VS'ye çağıralım mı?
Arkadaşlar konunun dışına çıktığımız için özür dileriz. Bomba geldi zannettim ya.
Çünkü bunlar birazcık fazla olmaya başladı.
Bak şu camdakini indireceğiz ya.
Camdakine HS'si var.
Sinir oldum.
Camdakine UMP ile dal.
Baydım öbürkünü. UMP'den mi anlıyor?
Senin kaç asistin var?
Hı?
Benim 9 asistim var.
Nereden bakılıyor?
Hayır mesela
Ha onu biliyorum da şu an bakamam.
Tamam tamam.
Aha yolda. Çıkar kafanı. Camdaki. Ya yiyorsa çıkar kafanı da ben göreyim o kafayı. Çıkarsana kafayı.
Yaktım ben onu.
Yanmadı yanmadı.
Çıkartamıyor şu anlık, çıkartamıyor.
Yanmadı kanka. Yukarıdaki baygın mı? Ben öldürdüm camdan.
Öldürdüm. Ya kanka. Onu aslında ben öldürecektim. Ona asistim var.
Özür dilerim. <laughs> Sana bakarken bana yakalandı.
Ben o yukarıdakine flash atacağım. Ya.
Boşuna mı gitti?
Neyse ben oraya attım. Of.
Özür dilerim abi.
Sıkıntı yok, ben ona HS attım camdakine. Kaldıracak onu, kaldıracak onu. Kaldıracak, uç uç. Kanka gel, bayağı bir vurdum, bayağı bir vurdum. Bir vuruşta ölür.
İşte arkadaşlar konunun dışına çıktık.
Tamam gel VS.
Özür diliyoruz.
Arkadaşlar bir de VS'ye çağıracağız.
Çağıracağız mı?
Çağıracağız. Arkadaşlar.
Kanka oda kurmam.
Kanka.
Sende var mı?
Bende yok.
Kanka bir günlük oda zaten bir kere boşa gitti. WoW odası kuralım.
Kanka yok ya.
Kanka yok, ben onları direkt çağırayım. Yoklar, girmişler oyuna galiba.
Hayır.
Bak hazır ver.
Hayır.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Neyse arkadaşlar.
Tamam tekrar. Bu sefer yapacağız trolü. Değil mi arkadaşlar? Yapalım.
Arkadaşlar neyse.
Bay bay.
Hepinize görüşürüz.